Kızlar ne yapıyorsunuz?
Anneciğim, deniz kızlarla oynuyoruz.
<gasps> Aa, bak deniz kızlarını bir de üstlerini ıslamışlar sizi var ya. Hayır ama Melek Gül çok su.
Aa!
Aa, ya her yeri su oldu Melek Gül, seni var ya ablanı ıslamayın ama. Ne yaptınız siz, eyvah eyvah arkadaşlar, bunlar her yerini su yaptılar bu küçük cadılar. Ne yapıyorsunuz? Ben de size katılabilir miyim? Ben de su oyunlarını çok seviyorum. Arkadaşlar siz de su oyunlarını çok seviyorsanız hemen kanalımıza abone oluyorsunuz ve bu videomuzu beğeniyorsunuz. Ben de katılabilir miyim dedim. Bana cevap vermiyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı? Ben de katılayım. Ne yapalım? Hadi bakalım evcilik oynayalım.
Zaten ben de tam seni çağırmaya geliyordum ama sen geldin.
Beni mi çağıracaktın? Tamam bakalım. Aa, ne yapalım biliyor musun? Diğer bebekleri de Barbie'lerden de getirelim. Birlikte havuz partisi yapsınlar. Olur mu? Olur mu?
Alo.
Hadi gelin bakalım Barbie'leri getirelim o zaman. Hadi koşun bakalım. Havuzda böyle oynasınlar. Birlikte onlara parti yapalım. Güzelce de yemekler hazırlayalım. Koş koş hadi.
Üstü müsün?
Alın bakalım Barbie'leri. Getirin bakalım. Seçelim hangisiyle oynasak. Melek sen de bunu al. Getirin bakalım, seçelim. Barbie'lerimizin arasından arkadaşlar biz kim havuza gidecek onu seçeceğiz. Ah, ben buldum bile. Ben buldum bile. Baksanıza bu hazır yeni Barbie'miz arkadaşlar. Masal ve Melekgül. Bakın bunlar suya girmeye hazır. Hemen bunu alalım bence oyalanmadan. Ah, bunun da kıyafetini çıkartalım. Bu da hemen havuza girebilir. Çünkü bunun da altında kıyafeti var.
Bu da hazır bak.
Ama o çıplak ya. Çıplak girilmesin içine. Çıplak olmayan böyle mayolu olan Barbie'leri giyelim. Melekgül sen de bunun üstünü çıkartır mısın? Hazırlar mısın havuza? Sen onun üstünü çıkart, hazırla.
Evet.
Aa, Ariel de burada. Ariel tabii ki de girsin. Ariel burada insan olmuş. Ariel bakın arkadaşlar, Ariel'in de burada kıyafeti var, mayolu. O da hazırlandı bile. Ben üstünü çıkarttım Ariel'in. Ariel'i de koyalım. Evet bakalım başka hangileri var? Bakalım burada. Bu da girebilir ama buna şimdi mayosu yok. Başka mayolu Barbie'miz var mı bizim? Burada kahveci Barbie'miz var. Burada Elsa'mız var. Elsa da giyer.
Bunun altı şey, bu da girebilir.
Ya ama o çıplak girmesin. Aa bak bak Masal, hop bu da girebilir. Bunu da altını çıkartırsan o da mayolu olacak. Tamam bence bu kadar yeter. Havuzumuzda çok dolmasın, tamam mı? Bu Barbie'lerimiz de kalsın. Onları da sonra sokarız. Elsa'yı, Anna'yı da başka zaman sokarız. Ne dersin? Onları da çıkartırsak onlar da mayolu ama olsun. Hadi alın bakalım Barbie'lerimizi.
Bunlar da mayolu.
Onları da mı koyalım?
Evet.
Tamam hadi onları da al. Ama çok kalabalık oluyor sonra havuzumuz ya. Tamam Elsa'larla Anna'yı da alalım. O cırt cırtı var kıyafetin, cırt cırtını çıkart.
Gelsin.
Hadi götür bakalım Melekgül, koş. Sen de onu getir. Hemen havuza gidiyor. Hadi bakalım aldık biz gidiyoruz arkadaşlar. Barbie'lerimizi seçtik. Ay bunların hızına yetişemiyorum arkadaşlar. Çok hızlılar. Geldiler bile. Oh Aysa suya girdi. Merhaba kızlar. Merhaba Deniz kızı.
Merhaba, hadi gelin suya.
Havuz partisine geç mi kaldık yoksa?
Hayır, geç kalmadınız, tam zamanında.
Ay tamam hemen geliyorum.
Evet.
Ah.
Merhaba Barbie. Merhaba Deniz Kızı Barbie. Merhaba Barbie'ler.
Merhaba.
Ben de geldim. Havuzunuza ben de geliyorum. <laughs> Ben de geldim. Hop. Şöyle oturayım. Ay, bu oyun alanını acaba çocuklara mı götürsek? Ne dersiniz? Bizim için daha bir rahat alan olur. Ne dersin Masal ve Melek Gül sizde?
Olur.
Hadi bakalım oyun alanını bebeklerin yanına koyalım. Onlar orada eğlensinler. Büyüklerinki de büyük havuz olsun. Hadi koyalım.
Ben şey sandım, büyükleri buraya koyacağız, şeyi buraya.
Oyun alanını getirelim, koyalım buraya. Hatta dışarıya koyalım. Oyun alanı böyle dışında olsun. Böyle kayarken, gezerken buraya gelsinler. Hı? Burası küçük bebeklerin havuzu yaptık arkadaşlar. Gerçek havuzdaki gibi küçüklerin havuzu. Burası da derin büyüklerin havuzu oldu. Ah Anna, sen ne yapıyorsun? Ya ben birazcık güneşlenmek istiyorum. Güneşin tadını çıkartmak istiyorum. Tamam Anna, sen birazcık güneşlen, ondan sonra Barbie'lere katılırsın, tamam mı? Tamam, katılırım Yasemin.
Barbie'ler.
Ah efendim Masal.
İzleyin.
Oo, çok güzel taşlar geldi.
Woohoo.
Aa, bebekler ne yapıyor? Hadi onlara da bakalım. Oo, hadi gel kardeşim, birlikte suda oynayalım.
Aç aç aç.
Ah, ata binecekmiş. Melek Gül, onu ata bindirir misin lütfen?
Aç aç.
Ah, arkadaşım hadi gel.
Aç aç.
Biz de birlikte dönelim mi? Dönme dolaba binelim. Ne dersin? Hadi gel arkadaşım, dönme dolaba binelim birlikte. Tık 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 tık. Ah, arkadaşlar bakın, bebek de ata bindi. At da sallanıyor. Ah, Ariel de bindi, tam Ariel'e göre de oldu. Masal orası, baksana. Arkadaşlar Ariel'e göre de oldu. Masal, Disney prenseslerin hepsi o zaman oraya oturabilir. Sonra Disney prenseslerini de getirelim, onlarla da oynayalım. Ne dersin?
Olur.
Tamam mı? Bak çünkü Disney prenseslerine göre de çok güzel bu burası oyun alanı oldu. Arkadaşlar balinayı da koyduk. Hadi bakalım. Oo, ben de size buradan su atacağım. Hazır mısınız?
Evet ama üstüme gelmesin.
Tamam, su eğlencesi. Sen döndür onları Masal. Ben de onlara su atacağım. Hop hop hop.
Ben satsam.
Alın bakalım. Alın bakalım. Dönme dolap dönüyor. Hop hop. Al bakalım. Al. Aa. <laughs> Düştü arkadaşın. Arkadaşım iyi misin?
Bir şeyim yok.
Bir yerin acıdı mı?
Acımadı, ben biraz dinleyeceğim.
Tamam, sen biraz dinlen.
Anne, yanına gelebilir miyim?
Tabii ki de, ne oldu? Neden yanıma gelmek istiyorsun?
Düştüm, biraz dinlenmek istiyorum.
<gasps> Düştün mü? İyi misin peki?
İyiyim.
Tamam hadi gel o zaman kucağıma, birlikte dinlenelim.
Dönme dolaptan düştüm.
Birlikte dinlenelim. Hadi bakalım. Ah, Melek Gül de su atıyor size kızlar. Hadi bakalım, ben de dönme dolabı döndüreyim. Allah! Buraların her yeri su oluyor arkadaşlar. Bakın her yer ıslandı. Şakır şakır sularımız dönüyor. Tamam tamam yeter kızlar, ama her yer su oldu ya. <laughs> Melek Gül'ün de üstü su oldu.
Beni de ıslattı Melek.
Masalın da üstü bakın arkadaşlar. Hep su oldu böyle. Olsun ama Tamam olsun ama böyle çok da ıslatmayalım tamam. Aa ama anneciğim içme. O suyu oyuncakları koyduk ya, o mikroplu olabilir, sonra karnın ağrımasın, tamam mı? Ya bizi burada gören yok. Bizi bıraktınız burada, havuza geldik. Evet ya, biz birazcık acıktık, birazcık da susadık. İçecek bir şeyler istiyoruz. İçecek bir şeyleriniz var mı Masal?
Alın bakalım, suyunuz var.
Ya Masal gıcıklık yapmasana. <laughs> Evet ben de bir şeyler istiyorum. Su da çok acıktırıyor ya. Birazcık da benim de karnım acıktı gibi oldu. Bence havuz başında atıştıracak bir şeyler olsaydı çok iyi olurdu. Ah, evet biz onları daha önceden hazırlamayı unuttuk sanırım, değil mi Masal ve Melek Gül?
Evet.
Ah, tamam biz şimdi hemen hazırlarız.
Durun durun. Siz keyfinize bakın, ben hazırlarım.
Aa, çok iyi olur Masal, teşekkür ederim sana.
Rica ederim.
Hadi bakalım Masal, ne hazırlasak acaba onlara? Hadi gelin bakalım, sizin için bir şeyler hazırlayalım. Hadi bakalım nelerimiz var Masal?
Bu ne? Burada kahvemiz var. Kahve sütümüz var. Burada da suyumuz var. Cheesecake'imiz var.
Evet, cheesecake'imizi de koyalım. Ay evet, içeceğimizi de koyalım.
İçeceğimiz var. Burada bir tane çorbamız var. Burada da sütlü kahvemiz var.
Evet, çok güzel oldu. Ah, tost isteyen var mı kızlar? Tost pişirelim.
Ben. Bir de ben.
Ah, tamam, iki kişi tost istiyor. O zaman burada hemen tost makinesine de tostu koyalım. Bunu buradan alalım. Evet, tost makinesini de çalıştırıyorum. Bir de kahve isteyen vardı kafeinsiz. Onu da buraya koyuyorum. Sütlü kahve ve kafeinsiz kahvemizi de burada hazırladık. Hadi bakalım çıkabilirsiniz kızlar.
Melek su içiyor. Melek bundan. Tamam, çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, onlar şimdi yemek yiyecekler. Çok acıkmışlar. Onlar yemeklerini yesinler. Siz de
Kanalımıza abone olmayı. Yeni değerli. Görüşürüz. Like like like.
görüşürüz.